Hello guys. Ben yine yollardayım. Nereye gidiyorum bu sefer biliyor musunuz? Bakın burası İzmir Adnan Menderes Havalimanı. Ben de Paris'e gidiyorum. Neden? Çünkü 100 bin euroluk bir battle var arkadaşlar. Battle'ın ödülü 100 bin euro. 2 vs 2 All Styles. Battle'ın kazanana 100 bin euro verecekler. Sanırım tarihteki en büyük battle ödülü bu. Bu paranın neler yapılır? Göreceğiz. Harç pulumuzu aldık arkadaşlar. Bu olmadan yurt dışına çıkamıyorsunuz. Neden? Bilmiyorum. <laughs> Ama çıkamıyorsunuz yani. Sonra pasaport kontrolüne götürüyorsunuz bunu. Orada diyorsunuz ki ben haraç pulumu aldım diyorsunuz. Onlar diyor ki tamam. Sonra bunu yırtıp geri veriyorlar. Hikaye bu kadar. Gerekli kapılardan geçtik. Paris'e doğru yola çıkıyoruz artık. Paris'e indik. Saçım böyle. Hava soğuk. Güneş yok. Şikayetlerim hızlı başladı. Pasaporttan geçtik. Şimdi valizimi alacağım. Sonrasında da Carlo ile buluşacağım şehir merkezinde. Evet, Paris'te Bon Vivant, <laughs> Carlo buluştuk ve nereye geldik?
Evet.
Hop, restoran Abi İstanbul.
İstanbul'a geldik.
<laughs> Ve tabii ki yine Paris, yine yağmur, yine Avrupa, yine bir hava bozukluğu. Şaşırdık mı? Hayır. Paris'e hoş geldiniz. Splinter Usta.
Ouais, trop bien cette terrasse en vrai.
Ouais, ça a toujours été le petit kiff de cet appart.
De ouf.
Burası kaldığımız evimiz arkadaşlar. Böyle bir sokak. Burası Paris'in getto bir sokağıymış.
En vrai, quand il m'avait dit ça, mon appart, j'étais grave préparé dans la ville, tu vois.
Türkiye'de böyle bir getto sokak <laughs> gördünüz mü acaba? Lütfen yorumlara yazın.
Et je me suis dit, je m'en branle, tu vois. Enfin, si l'appart est cool, je m'en fous.
Bu Luca arkadaşımız, Carlo arkadaşımız Fransa'dan sağ olsunlar bize yerlerini açtılar.
Quand je suis arrivé, j'ai déménagé avec ma daronne. Ouais, c'est elle, elle m'a aidé à déménager.
Ouais.
Luca, something Turkish.
I don't know anything No.
Anything. <laughs>
Öğretelim.
Carlo sen söyle.
Oh, actually, I know Igdu Mayum.
Künefe yer. Evet.
<laughs>
<laughs>
Igdu Mayum.
Do you know the meaning?
Yeah, it's a happy birthday.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
So everybody knows some Turkish.
yeah.
International Turkish.
Arkadaşlar şimdi size anlatıyorum durumu. Battle'ın ödülü 100.000 euro. 100.000 euro hip hop dans tarihinde verilen en büyük ödül diye biliyorum ben. Daha önce bu kadar büyük bir ödül verilmemişti. 2 vs 2 yani 50-50 paylaşırlar artık.
Hesabı da 50-50 yaparız. Ya da 60-40 senin aleyhine yaparız. Kabul etmiyor mu diyorsun? 90-10 benim aleyhim olsun. Hiç önemli değil.
Yani 100.000 euro ile neler yapılır onları düşünüyoruz dünden beri. Çok güzel bir araba alabilirsin. Türkiye'de belki ortalama bir ev bile alabilirsin <laughs> hatta. Çünkü yaklaşık 4 milyon TL yapıyor. Lan parayı alıyormuşuz bir de.
Money, baba, money.
Money is money baba. <laughs> Carlo anlat bize. Burası nereye gidiyoruz?
Biz buradayız.
Evet.
Buraya gidiyoruz.
100.000 euro ile Avrupa'da bile sanırım böyle bir 2 yıl hiçbir şey yapmadan yaşarsın. Yaşar mısın?
Yaşarsın.
Hemen bir tane TOG alırım. Elektrikli araba. <laughs> Önce ehliyet alırım tabii.
TOGG otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Niye bağırıyor?
Revolüsyon yapıyor.
<laughs> Burası Châtelet etkinliğin olacağı alan. Battle alanına geldik. Wristbandlerimizi taktık. Allah Allah, bunlar kim? Şimdi burada bir circle var, orada da bir circle var. İkisi de aynı anda eleme yapıyor. Toplamda 8 tane jüri var. 8 jüri 4-4 ayrıldı, öyle puanlıyorlar. Birazcık iyi bir sistem, ben sevdim. Orada 4 jüri, burada 4 jüri. Bak bak, favori bir gördüm geldi. Yes, let's go Logic. Yanında da bu eleman var. Tanımıyorum. Kim bu? <laughs>
Oh, Maxwell, what you doing on the street? We went to Miami Street.
Rubix and Cookie.
Ekibe bak, ekibe.
1. Fini. Up next, double match.
Evet, ilk elemeler bitti.
This is the next phase of the pre-selection. We still got 38 teams in the same format as during the last round.
Şimdi ikinci elemeler başladı. Okey, üçüncü aşamaya geçildi. Üçüncü aşamada eşleşmeler yapılıyor.
The last two names,
Son 24 takımdan battle yapılacak bu sefer. Kura ile eşleşiyorlar. Battle'la beraber 12'ye düşürecekler. Yarın 12 kişi sahneye çıkacak.
Darren and Willis. All right, all right, all right.
Oğlum kavga çıkıyordu. Nelson'la adam arasında kavga çıkıyordu. DJ bu müziği koydu.
What happens in the middle stays in the battle, all right?
<laughs>
We need the decision by now. Counting it down. 3, 2, 1. Nelson and Treats. Please make some noise for the amazing Criminal Crew!
Evet, ilk günün sonuna geldik. Yani genel olarak çok güzeldi ama Beklediğim kadar çok katılımcı gelmedi oğlum. Bu kadar çok paraya daha çok insanın gelmesi lazım yani diye düşünüyordum. 72 tane ekip katılmış sadece. Herhalde şey diye düşündüler onlar da. Hani böyle zaten bize orada kazandırmazlar battle'ı. O yüzden gitmeyelim hiç boşuna diye düşündüler. Çünkü bence azdı yani katılım. Normal battle'larda daha çok katılım oluyor burada. Bir de battle ücretsiz falan yani. Kesinlikle böyle 200 ekip falan bekliyordum minimum. Az önce Rubik's'le Kuti'yi çok fena harcadılar. Ama okey. Genel olarak kararlar da okeydi. Sadece o battle hariç bence. Elemeler yapıldı. 12 ekip kaldı. Zaten 4 ekip de önceden vardı. Yarın 16. Top 16 yarışacak. Asıl olay yarın yani. Yine onu da size en güzel şekilde aktarmaya çalışacağım. Battle'dan çıktık. Yemeğimizi yedik. Geziyoruz. Aa. Abi kaç setin kaldı?
Abi. <laughs> Ben yandım. Parti burada işte.
Ne güzel ya bu böyle. İkinci günden herkese selamlar. Birazcık kruvasan yiyeceğiz yine. Her gün yapmak istediğim bir aktivite. Şimdi trene falan gideceğiz. Eyfel'e gideceğiz. Size oraları da göstereceğim. Eyfel'in aslında o kadar da güzel bir yer olmadığını anlatacağım size. Ya benim de hep böyle bir yurt dışına çıkınca burası böyle güzel değil, burası şöyle güzel değil diye sürekli ağlamam belki hoş değil ama gerçekten ülkemiz cennet. Türkiye'm.
Turkey is the best. Turkey is the best.
Gördük, ne oldu şimdi? Bak burada bazı insanlar yaşıyormuş. Bazı insanlar derken sıfat gibi değil. Arkadaşlar olimpiyatlarda milleti bu nehirlerde yüzdürmüşler. İnanabiliyor musunuz? Böyle olimpiyatta yüzdükten sonra kusmuşlardı falan insanlar. Çok normal oğlum. Bu nasıl bir su? Carlo, bunu nasıl yaptılar insanlara?
Vallahi yaptılar. Nasıl yaptılarsa.
Vallahi yazık olmuş. Bu gerçekten burada pisliğin içinde yüzdürmüşler adamları. Eyfel Kulesi var diye. Seviyorum diyorum. Anlatamıyor muyum size? <laughs> Croissant. Vallahi dün öyle boş geçince biz bugün de boş geçer diye düşündük ama sıraya bak. Kardeşim bu ne kalabalık ya. Ne oluyor ya? Carlo'nun bir arkadaşı var. Acaba bizi oraya alabilir mi? İçeri girdik. İçeri girdik. Evet geldik, içerideyiz. Birazdan battle'lar başlayacak arkadaşlar.
Evet, sonunda geldik ama sahneye çok uzak her yer. Yani nasıl enerji olacak bilmiyorum. Ama alan çok güzelmiş. Arkadaşlar, atmosfere bakın. Wow! Bu nasıl bir atmosfer lan? Burada neler olacak bugün?
T'as raté. Parle de la maman, je te démarre, même si t'as fait 25 ans de boxe, tu t'as raté. Tu viens
DJ'ler çalıyordu. Bu Fransız DJ aldı. Fransızca şarkılar çalmaya başladı. Millet yıkılıyor. Yerinde duramıyor kimse. Fena.
Faut que je la baisse pendant que ses parents sont pas là. Couleur est belle, elle m'appelle Daddy Chocolat.
Çok iyi. Yeah! Oh la la! Yo! Helal sana Rambo Okan. Evet, line up bu şekilde. İlk battle.
Yes, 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 yes.
Wow.
Before we bring them out.
İkinci battle. Wow. Evet, ilk battle başlıyor şimdi. Münir'le Junior versus adamlarım.
When I say it's about to go
Down!
Ay. What? Ay, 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 ay.
Arkadaşlar tie verdiler.
Straight up, remember, we got financials.
Tie verdikleri için herkes yuhluyor onları.
The next round will decide. You better support the team you want to see win. Are you ready to show some love, Paris? Come on. Show up. Show up.
Evet. Yuhlandıktan sonraki tiebreak roundu bu.
Switch, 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 switch.
İnanılmaz! Tiebreak aldıktan sonra Krumpçılar kazandı. Burası yıkıldı. Evet, yarı finallere geçtik. Şimdi yarı finaller Nelson Majid'le Cemaller. Cemaller.
Okay. Okay. Do you feel connected right now?
Sonunda finale geldik.
He's locked in, he says.
Finalde Nelson Majid vs Silent ve G var.
But I gotta make sure that the people in the very back are connected as well.
Bakalım neler olacak. Son battle artık bitti.
We hear the energy, but what about them? We have a decision. We have a decision.
Artık günün sonuna geldik.
We have a decision. We have a decision.
Majid'le Nelson aldı gibi.
Party peeps, hands up.
Silent ve G de iyiydi ama galiba Majid'le Nelson'a 100.000 euro verecekler bugün.
Hands up. Hands up. Paris c'est chaud, chaud, chaud! 10, 9, louder. 5, 4, 3. We have a champion in the place to be. For all the people in the left seat.
Her şey bitti. <laughs> Majid'le Nelson artık 100.000 eurosu var. <laughs> Evet, bugünün sonuna geldik artık. Burada hala hızını alamayan dansçılar hala circle yapıyorlar. Bu vlog burada biter. Bu etkinlikten ne öğrendik? Para varsa huzur var. Ona göre kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.